Herkese selam. Türk kültürünün en önemli unsurlarından Köroğlu'nu anlatacağım. Köroğlu hikayeleri ya da Köroğlu destanı o kadar geniş bir coğrafyaya yayılmış ki şaşarsınız. Balkanlardan Doğu Türkistan'a, Anadolu'dan Sibirya'ya kadar uzanan Türk dünyasında hikayeler anlatılan, bu hikayelerle bağlantılı şiirleri ve ezgileri söylenen bir kişidir Köroğlu. Köroğlu ile ilgili bilgiler çok farklı kaynaklarda çok farklı anlatılıyor. Burada bu hikayelerin gerçekliği üzerinde de duracağız. Perdeyi aralayarak gerçekte Köroğlu diye birisi var oldu mu? Olduysa nerede ve ne zaman yaşadı gibi sorulara da kaynaklara bağlı kalarak yanıt vermeye çalışacağım. Değerli dostlar, öncelikle en yaygın olarak bilinen Köroğlu hikayesini özetlemek istiyorum. Aslında karşımızda belki de iki Köroğlu var. Biri eski bir asker olan ve sonradan dağa çıkarak eşkıyalık yapan Köroğlu. Yol kesen, haraç alan bir eşkıya bu. Ama gasp ettiği malları yoksullara dağıtan bir eşkıya. Ünü de buradan geliyor zaten. Bir yanıyla kötü, bir yanıyla iyi bir karakter. İkinci Köroğlu ise özgürlüğün ve kavganın sembolü olan bir halk şairi. Köroğlu belki iki ayrı kişi, belki de iki ayrı özelliği ile öne çıkan tek kişi. Konuyla ilgili açıkçası net bir bilgi yok. Ayrıca belirsiz olan bir konu daha var. O şiirlerin ne kadarı Köroğlu'na ait belli değil. Zira benzer üslubu tutturmuş başka bazı ozanlar da Köroğlu adıyla Köroğlu şiirlerine katkı yapmış olabilirler. Bu durum Karacaoğlan şiirlerinde de görülüyor. Ne kadar gerçekten Karacaoğlan şiiri tam olarak bilinemiyor. Bir anlatıya göre Köroğlu, üçüncü Murat zamanında yani on altıncı yüzyılın son çeyreğinde Osmanlı ordusunda askerlik yaptı. Hatta İran savaşlarına katıldı. Aynı anlatıya göre Bolu Bey'inden babasının intikamını almak üzere dağlara çıkan, yiğitlik ve iyilikseverliği destanlaşan isyancı Köroğlu ile şair Köroğlu halkın katında kaynaşmış durumda. Dediğim gibi belki iki ayrı Köroğlu var, belki de tek kişi. Köroğlu şiirlerinde yiğitlik, dostluk, aşk, doğa sevgisi çok sade bir dille anlatılıyor. Bir şiirinde şöyle diyor Köroğlu.
Benden selam olsun Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Ok gıcırtısından kalkan sesinden dağlar seda verip seslenmelidir. Düşman geldi tabur tabur dizildi. Alnımıza kara yazı yazıldı. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu. Eğri kılıç kınında paslanmalıdır. Buna benzer şiirler, hikayeci aşıklarca anlatılan hikayeler arasına serpiştirilerek okunur. Ben de çocukluğumda hikayeci aşıkları canlı olarak dinlemiştim. Aşık sazı kucağına alır, başlar bir hikaye anlatmaya. Yeri geldiğinde bakalım ne demiş diyerek sazına yol verir. Bir iki dörtlük okur, sonra hikayesine devam eder. Bu böyle sürüp gider. Köroğlu ile ilgili olarak hikayecilerce anlatılan yirmi dört hikaye bulunduğu belirtiliyor. Köroğlu'nu destanlaştıranlar işte bu hikayeciler. Köy köy dolaşarak hem anlattılar hem de çalıp söylediler. Sonra bu hikayeler kimi yazarlar tarafından kitaba dönüştürüldü, basılıp yayınlandı. Bunların içinde en bilineni Yaşar Kemal'in Üç Anadolu Efsanesi'dir. Yaşar Kemal'in yazdığı üç efsaneden biri Köroğlu Efsanesi'dir. Bu kitabı okumayanlara öneriyorum. Gerçekten olağanüstü güzel bir dil ve anlatım var. Biliyorsunuz bu hikayelerden yola çıkarak filmler de yapıldı. Bu filmlerin en bilineni Cüneyt Arkın'ın oynadığı Köroğlu filmidir. Değerli dostlar, biraz önce belirttiğim gibi Köroğlu aslında eski bir asker ve sonradan dağa çıkan bir eşkıya. Asıl adı Ruşen. Köroğlu yiğit, adaletli, inançla dolu ideal bir insan profili. Anadolu'daki Köroğlu karakteri Azerbaycan'da ve öteki Türk bölgelerinde yaygın olarak anlatılan Köroğlu efsanelerindeki karaktere neredeyse birebir benzer. Destana göre Köroğlu'nun asıl adı Ruşen'dir. Babası Yusuf, Bolu Bey'in seyisidir. At meraklısı olan Bolu Bey'i, seyisi Yusuf'u cins bir at almaya gönderir. Fakat Yusuf'un getirdiği tayı beğenmez. Gözlerine mil çektirir. Kör olan Yusuf, tayı ve oğlunu alır, uzaklara ta Kars bölgesine taşınırlar. Yusuf, oğlu Ruşen'den tayı kırk gün boyunca karanlık bir ahırda beslemesini ister. Ahır o derece karanlık olmalıdır ki bir iğne deliği büyüklüğünde bile içeriye ışık sızmamalıdır ve bir insan gözü tayı görmemelidir. Ruşen, yani bizim Köroğlu, tayın kırk günlük yemini suyunu verir, ahırın her yanını kapa- kapatır. Köroğlu Ruşen, tayı babasının tarif ettiği tarzda besler. kırk gün dolmak üzeredir. Fakat genç Ruşen içeride ne olduğunu çok merak eder. Tayı görme isteği giderek büyür. Artık dayanamaz ve kendini tutamaz. kırk günün dolmasına bir gün kala açtığı küçük bir delikten taya bakar.
Tayın kanatlarının çıkmış olduğunu görür. Ancak bu bakarken kanatlar erir ve yok olur. Durumu babasına söyleyemez. Ancak kırk gün sonra tay dışarı çıkarıldığında babası durumu anlar ve öfkelenir. İşin bütün sihri gitmiştir. Tay söylendiği gibi sürenin sonuna kadar karanlıkta kalsaydı kanatları çıkacaktı ve uçan bir at olacaktı. Tay uçan bir ata dönüşemez ama mükemmel bir at olur. Değerli dostlar, bu arada uçan at konusuna değinmek istiyorum. Uçan at kültürü çok sayıda toplumda var. Yunan mitolojisindeki Pegasus bunlardan biridir. Türk mitolojisinde de uçan at vardır. Adı da Buzat'tır. Yaşar Kemal, Kuşlar da Gitti adlı romanında bir hikaye anlatır. Bir dönem İstanbul'da çocuklar tuzaklar kurup serçe ve sığırcık gibi küçük kuşları yakalayıp kafeslere koyarlarmış. Sonra da kafesleri Taksim Meydanı gibi yerlere getirip bağırmaya başlarlarmış. Azat buzat, azat buzat diye. İlgi gösteren insanlar çocuklara harçlık verir, karşılığında da kuşlardan birini azat ederlermiş. Ben bu hikayeyi okuduğum ilk anda şunu düşündüm. Dikkat ettiyseniz çocuklar azat buzat diye bağırıyor. Azat, serbestlik, özgürlük demek. Peki buzat ne? İşte buzat, Türk kültüründeki uçan atın adı. Çocuklar farkında olmadan kuşu serbest bırakıp azat edin, buzat gibi uçup gitsin diyorlar aslında. Bazı kültürel ögeler kaynağı bilinmeden kullanılıyor ve kimi yerlerde böyle karşımıza çıkıveriyor. Evet, nerede kalmıştık? Köroğlu Ruşen'in yetiştirdiği at kanatlanıp bir buzat olamaz ama mükemmel bir at olmuştur. Yusuf oğlu Ruşen'e bir yön tarif eder ve yedi gün yedi gece durmadan yol almasını ister. Sürenin sonunda karşısına bir vadi çıkacak, güllerle bezenmiş, ortasından nehrin aktığı bir vadidir bu. Oraya vardıktan sonra yedinci günün gecesi doğudan ve batıdan birer yıldızın geleceğini, yıldızların havada çarpışacağını ve yıldız tozlarının nehre döküleceğini ve nehrin köpüreceğini anlatır. Bu köpüklü sudan içen ve bu suda yıkanan kişi bütün hastalıklarından kurtulacak, yiğit, yenilmez ve ölümsüz olacaktır. Yusuf oğlundan bir tas köpüklü su getirmesini ister. Eğer bu suyu gözlerine sürerse gözlerinin açılacağını söyler. Köroğlu babasının tarif ettiği yere belirttiği süre içinde gider. Gerçekten de o gece iki parlak yıldız gelir. Biri doğudan, biri batıdan. Yıldızlar tarif edildiği gibi havada çarpışır. Yıldız tozları nehrin sularına karışır. Su bir anda köpüklenir.
Bunu gören Köroğlu heyecanlanır ve hızla suya girip yüzmeye ve köpüklü sudan içmeye başlar. Bu arada kendinden geçmiştir. Zaman kavramını unutur. Sonra bir de bakar ki suyun köpükleri gitmiş, eski haline gelmiştir. Pişman olur. Ancak yapacak bir şey yoktur. Babasına yine de nehrin suyundan getirir. Ancak işe yaramaz. Bu arada belirtmek istiyorum ki bazı kaynaklar efsanenin bu bölümünü somutlaştırır. Bunlara göre olayların geçtiği yer Kars yakınlarıdır, nehir de Aras Nehri'dir. Yusuf köpükleri yüzüne sürünce gözünün açılacağını ve Bolu Bey'inden intikam alacağını ummuştu. Oğlunun hatası yüzünden bunu gerçekleştiremez. Ancak oğlunun kendi intikamını alacağına inanır ve onu bağışlar. Ruşen köpükleri içmiş, köpüklü suda yıkanmıştır. Bu onu yenilmez bir savaşçı yapar. Aynı zamanda Köroğlu'na sonsuz bir hayat, bir de şairlik yeteneği verir. Yusuf oğluna intikamını almasını tavsiye ettikten sonra ölür. Ruşen, yani bizim Köroğlu, Kırat ile birlikte dağa çıkar. Köroğlu diye ün alır, bir derebeyi gibi yaşamaya başlar. Her savaşta üstün gelir. Bezirganlardan, beylerden, paşalardan aldıklarını yoksullara dağıtır. Delikli demir, yani tüfek icat olup da eski yiğitlik gelenekleri bozulunca arkadaşlarına dağılmalarını önerir, kendisi de sır olur, kırklara karışır. Değerli dostlar, nereli olduğu tam olarak bilinmeyen, hikayelerinde de bu konuda açık bilgi bulunmayan Köroğlu, bir anlatıya göre Doğu Anadolu'da ve bugünkü Azerbaycan topraklarında yaşadı. Azerbaycan anlatısına göre Köroğlu'nun babası Yusuf, bugün Van'ın Muradiye ilçesi olan yerde doğmuş. Köroğlu'nun neslimize Murat Hanlı diyorlar sözü bunu doğrular nitelikte. Hazar ötesi Türkmen anlatılarında ise Köroğlu'nun Türkmenlere mensup Teke oymağından geldiği belirtiliyor. Türkmenlerin Köroğlu hikayelerini İran Azerbaycan'ından öğrenip kendi destanları haline getirmiş olduklarını iddia edenler de var. Başta Batılılar olmak üzere birçok araştırmacı Köroğlu hikayelerinden hareket ederek onun tarihi şahsiyeti hakkında çeşitli görüşler ileri sürüyorlar. Bunlardan Köroğlu hikayelerini Batı'ya ilk tanıtan kişi olan Hatsko, Köroğlu'nu Kuzey Horasan'da doğmuş, İran Azerbaycan'ında yaşamış ve İran Şahlarından ikinci Abbas zamanında bin altı yüz on yedi bin altı yüz kırk sekiz yılları arasında Hoy Erzurum yolu üzerinde eşkıyalık yapmış, Teke boyuna mensup bir Türkmen olarak anlatmış. Bu Hatsko'nun tam adı Alexander Boreyko Hatsko. bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz doksan bir yılları arasında yaşamış Polonyalı bir şair, araştırmacı ve diplomat.
bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz kırk dört arasında İran'da diplomat olarak bulunmuş. Köroğlu destanını da İran Azerbaycan'ında halktan dinlediği biçimiyle yazmış. Ignaz Kunos ve Gyula Mészáros gibi Türk halk edebiyatı ile ilgilenen Macar Türkologlar da bu görüşte. Özetle bu yabancı araştırmacılar Köroğlu'nun Anadolu halk edebiyatına İran Azerbaycan'ından geçtiğini öne sürüyorlar. Yani, e, bu edebiyatın, bu destanın kaynağı İran Azerbaycan'ı. Son dönemde biliyorsunuz yeni bir akım başladı. O kişi esasında Türk değil Kürttür. Bu kişi Türk değil Fars'tır. O kişi Türk değil Arap'tır gibi. O dönemde de buna benzer davranışlar var. Kafkasya rivayetli bir Köroğlu hikayesi yayımlayan Ermeni yazar Agayan'a göre Köroğlu Ermenidir. Köroğlu'nun yaşadığı döneme yakın zamanda yaşayan ve tarihini bin altı yüz altmış dörtte tamamlayan Tebrizli Arakel ise Köroğlu'nun Celali isyanına katılanlardan biri olduğunu belirtiyor. Arakel, Köroğlu'nun Kiziroğlu Mustafa Bey ile dostluklarından da söz ediyor. Kiziroğlu Mustafa Bey, Köroğlu hikayelerinin en bilinen kahramanlarından biridir. Bir hışımla geldi geçti Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu zor beyin oğlu sözlerinin yer aldığı türküyü dinlemişsinizdir. Değerli dostlar, Köroğlu'nun gerçek kişi olduğuna yönelik bilgi veren ilk kişi Evliya Çelebi'dir. Evliya Çelebi bin altı yüz elli altı yılında İstanbul'dan Van'a giderken şimdi Çankırı'ya bağlı Çerkeş'in az ilerisinde kendisini soymak isteyen yedi haramiye bu sizin ettiğinizi bu dağlarda Köroğlu etmemiştir diyerek seslendiğini belirtiyor. Evliya Çelebi ayrıca Köroğlu'nun Anadolu'nun kuzeybatısında devlete baş kaldıran bir eşkıya olduğunu kaydetmiş. Başbakanlık arşivi mühimme defterlerinde de Köroğlu'nun tarihi şahsiyeti hakkında bilgiler var. Bundan ilk önce Pertev Naili Boratav söz ediyor. Daha sonra efsane tarihçi Faruk Sümer bu belgeleri ayrıntılı bir biçimde yayımlıyor. Faruk Sümer'in yayımladığı ve bin beş yüz seksen bin beş yüz seksen beş dönemini anlatan bu belgelerde Gerede'nin Soy köyünde olan Köroğlu Ruşen'in civar kazalarda ev ve köyler basıp adam öldürdüğü ve yaraladığı, kız ve oğlanları kaçırdığı, yol kesip adam soyduğu belirtiliyor. Bu belgelere göre Köroğlu'nun etrafındaki adamların giderek çoğaldığı ve nüfus sahasının gittikçe genişlediği, bu yüzden halkın köylerini terk ettiği, ele geçirilmesi için kadılara emir verilip üzerine adam gönderildiği halde yakalanamadığı anlatılıyor. Yine bu belgelere göre Köroğlu kendi memleketi olan Bolu'da dört beş yıl eşkıyalık yapıyor.
Belirtildiğine göre bölgedeki askerler İran Savaşı'na gitmiş. Köroğlu bu boşluktan yararlanmış ve elini kolunu sallayarak eşkıyalık yapmış. Köroğlu'nun eşkıyalık hayatının ikinci aşaması Çamlıbel'de geçiyor. Hikayeye göre Çamlıbel, Sivas ile Tokat arasındaki ana yol üzerinde çevreye hakim bir bölge. Ticaret kervanları o dönemde bu belden Tokat'a gidip mal satıp mal alarak geri dönüyorlar. Köroğlu bu Çamlıbel'de ticaret kervanlarını durdurup yol aracı alıyor. Bir anlatıya göre halkın şikayeti üzerine Çamlıbel'de Osmanlı kuvvetleri tarafından sıkıştırılınca İran tarafına kaçıyor ve Şah Abbas'ın hizmetine giriyor. Köroğlu hikayelerinin Azerbaycan anlatısında Şah Abbas'ın Köroğlu'nu öldürdüğü belirtiliyor. Değerli dostlar, biraz da işin edebiyat tarafına bakalım ve Köroğlu hikayelerinden söz edelim. Köroğlu hikayelerinde macera genellikle Köroğlu'nun ya bir yiğitten söz edilmesi ya da güzel bir haber almasıyla başlar. Gelişen olaylar sonucunda Köroğlu veya adamlarından biri yakalanarak hapsedilir. Böyle zor durumda bulunan kahramanın imdadına Köroğlu, Kırat veya beylerden biri yetişir. Mücadeleler sırasında Köroğlu'nun kişiliği ve yetenekleri masal ve efsane unsurlarıyla zenginleştirilir. Cinler, periler, olağanüstü güçler ve mitolojik unsurlar bile bu hikayelerde yer alır. Hatta Azerbaycan anlatısına göre Köroğlu'nun delilerim dediği yedi bin yedi yüz yetmiş yedi askeri vardır. Bu deli kavramı Osmanlı'da da var. Yiğit, gözü pek, ölümden korkmayan asker anlamında kullanılıyor bu. Hikayelerde Köroğlu'ndan sonra ikinci kahraman babasının tay iken seçtiği, kendisinin bakıp büyüttüğü Kırat'tır. Kırat onun en iyi yardımcısıdır. Kilometrelerce koşan, gerektiğinde kılık değiştiren, sahibinin konuşmalarını anlayan, ölümsüz büyülü bir hayvandır. Köroğlu destanında adından söz edilen diğer kahramanların başlıcaları oğlu Ayvaz, Kiziroğlu Mustafa Bey, Timurlenk'in oğlu Kenan, Karavezir'in kızı Benlanım, Demircioğlu, Koca Arap, Celali Bey ve Deli Hoylu'dur. Köroğlu hikayelerine destan özelliği kazandıran iki önemli olay var. Bunlardan ilki, Köroğlu'nun Bolu Bey'in seyisi olan babasının Bolu Bey'ine efsanevi bir aygırla birleşen bir kısrağın tayını getirmesi, Seyis'in bu tayı Bolu Bey'ine layık görmesinin hakaret kabul edilmesi ve Seyis'in gözlerinin kör edilip ölüme terk edilmesi. Bunun üzerine dağları kendisine mesken tutan Seyis'in oğlu ile Kırat'ı yetiştirip ardından oğlu Ruşen'in yani Köroğlu'nun başta Bolu Bey olmak üzere herkesten intikam almak istemesi.
İkinci olay ise delikli demir adı verilen ateşli silahların icat edilmesiyle eşkıyaların törelerini yürütecek ortamı bulamayarak hakim güçlere baş eğmesi, Köroğlu'nun da bu gelişmelerden sonra ortadan kaybolması. İslami dönem Türk destanları arasında yer almakla birlikte Köroğlu destanında dini bir öz yoktur ve dini motifler işlenmez. Ancak hikaye anlatıcılarının zaman zaman kendi inançlarına uygun eklemeler yaptıkları görülür. Köroğlu efsanesinin ilginç bir yanı da Köroğlu'nun halktan biri olmasıdır. Köroğlu Karabudun'dan biridir. Köroğlu'nun babası bir bey değil, bir beyin hizmetçisidir. Köroğlu klasik kahramanlar gibi çok da dürüst değildir. Dövüşürken hileye başvurur. Yenileceğini anlayınca kaçar. Soygun yapar, haraç alır. Köroğlu eşkıyadır ama halkı da yoksulları da gözetir. Bir bakıma Batı kültüründeki Robin Hood gibidir. Zenginden alır, ihtiyaç sahibi yoksul insanlara dağıtır. Bu yanı onun efsanesini büyütmüştür. Bu arada onun ününden yararlanmak isteyen sahte Köroğulları da türemiştir. Değerli dostlar, Köroğlu hikayeleri ilk olarak bin sekiz yüz seksen beş bin dokuz yüz on dört yılları arasında iki formalık taş basması halinde basıldı. Daha sonra çok sayıda yazar Köroğlu hikayelerini yayımladı. Köroğlu destanı aslında bulundukları ülkelerde sürekli itilip kalkılan ama devlet benim devletim diye baş kaldırmaktan kaçınan Türklerin hikayeleridir. Bu hikayelerde halka zulmeden beyin öldürülmesi, halkın aşına ekmeğine göz koyan paşaların, beylerin mallarının elinden alınması, tutku, yiğitlik ve biraz da özgürlük temalarının işlenmesi, Köroğlu efsanesinin halkın gözünde taht kurmasını sağlamıştır. Benim değerlendirmem budur. Yoksa yol kesip eşkıyalık yapan bir adam bu kadar sevilir mi? Değerli dostlar, yine geldik bir anlatının sonuna. Halk dara düştüğü zaman her dönem bir Köroğlu aramıştır. Köroğlu, beylerin ya da devletin derman olmadığı zamanlarda halkın umudu olmuştur. Ne dersiniz? Dertlerin bini aştığı bu dönemde yine bir Köroğlu mu gerek? Beğenerek ve abone olarak destek verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.